Merhaba dostlar. Bu videoda sizi Kütahya'nın Tavşanlı ilçesindeki sonu kavuşmakla bitmeyen bir aşk hikayesine götürüyorum. Bugüne kadar nesilden nesile, dilden dile dolaşan bir efsaneden bahsediyoruz. Efsanemiz bundan yaklaşık 700 yıl kadar önce Anadolu'yu İslam'la mayalayan Hacı Bektaş Veli'nin zamanı geldiğinde Derviş Sarı İsmail'e irşat göreviyle icazet vermesiyle başlar. Hocasından icazetini alan Derviş İsmail, Tavşanlı'nın Moymul bölgesine gelir. Kısa zamanda Derviş İsmail'in dergahı İslam'a hizmet etmek isteyenler tarafından dolup taşar. Dergahın adını duyan Oydaş köyünden bir baba, kızı Dölek için şifa niyetiyle dergaha gelir ve kızı dergahta şifa bulur. Baba der ki, hocam bende kız çok, Dölek burada kalsın, dergaha hizmet etsin. Dölek dergaha su taşır, yemek yapar, bulaşık yıkar, zamanla da güzelliğiyle dikkat çeker. Dergaha su taşıdığı sırada Dölek'i rahatsız ettikleri için Derviş İsmail şimdiki balıklı havuzun olduğu yere asasını vurur ve yerden su fışkırır. Ahali ihtiyaçları için suyu kullanır. Bir de buraya havuz yapılır. Zamanla Derviş İsmail'in öğrencilerinden biri Dölek'e aşık olur. Dergah terbiyesi müsaade etmediği için bir türlü aşkını açıklayamaz. Havuzun sularının çoğaldığı gibi dervişin de aşkı zamanla çoğalır. Hocası çare olarak yeni çıkan sefere asker olarak gönderir. Ayrılık bu aşkı zayıflatmadığı gibi daha da kuvvetlendirir. Aşık gencimiz arkadaşlarına sürekli Dölek'i ve ona olan aşkını anlatır. Her anlattığında da şimdi o havuza su doldurmaya gitmiştir. Allah'ım ne olur balık olsam, Dölekimin yüzüne doya doya baksam dermiş. Bir zaman sonra savaşta ayağından yaralanır. Bir müddet sonra da şehit olur. Şehit olmadan önce o şimdi havuza su doldurmaya geldi. Allah'ım o havuzda balık olsam da Dölekimi doya doya görsem der ve şehit olur. O gece Dölek rüyasında aşık genci görür. Ona der ki, Dölek biz yarın 40 arkadaşımızla havuza geleceğiz. Rüyanın sabahında herkes hayrete düşer. Havuzda 40 tane balık vardır. İşlerinden birinin kuyruğu yaralıdır. Dölek havuza her su doldurmaya geldiğinde Dölek'i takip eder. O sırada çıkan her savaşta balıkların kaybolup savaştan sonra tekrar geri gelmeleri balıkların halk arasında kutsal sayılmasına neden olmuştur. Son olarak Kıbrıs Barış Harekatı'nda ortadan kaybolmuşlar. Harekat sonunda tekrar havuza geri dönmüşler. Halk balıkların kaybolduğu sırada savaşta asker olarak savaştıklarına inanmaktadır. Evet, efsanemiz burada son buluyor.
Siz bu hikayeyi biliyor musunuz? Ya da hikayesini video yapmamı istediğiniz bir efsaneniz varsa yoruma yazabilirsiniz. Kanala destek olmak için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.